yirmi yedi Kasım Pazar, saat gündüz bir iki bin yirmi iki. E, Muşmula döngel, pis bıyık, beş bıyık, herkes bir şeyler söylüyor halk arasında. Ben de bugün onları topluyorum ve kışlık arkadaşlar. Evet, kışlık. Onları topluyorum. Onları böyle karanlıkta biriktireceğim. Ee, orada saklayacağım ve sonra kışın onları böyle güzel güzel yiyeceğim. Evet, nefis bir muşmulalar. Harika oluyorlar arkadaşlar. Ve bol vitamin. Evet, böyle göstermek isterim. Harika hepsi. Evet, nefis nefis. Muhteşem. Ve yavaş yavaş onları topluyorum. Allah ne verse hepsini toplayacağım. Ay ay ay, ne güzeller. Çok güzeller. Bazıları çok küçük olmuş, bazıları irileşmiş. Ondan sonra işte böyle hepsini de toplamaya başladım. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalın, hoşça kalın.